Merhabalar efendim. Evliya demek Allah dostu demek. Allahu Teala'nın sevdiği kul demek. Allahu Teala'nın razı olduğu kul demek. Evliyaullah'tan birisi bir gün bir camiye gitmiş. Camide vaaz dinliyor. Vaaz dinlerken bir de bakıyor ki şeytan da orada. Şeytan da vaazı dinliyor. Şeytanı tanıyor tabii. Diyor ki ey melun, bir defa senin camide ne işin var? İkincisi sen burada kimi dinliyorsun, ne dinliyorsun? Şeytan diyor ki sus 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 sus. Sakın. Bu vaaz eden var ya diyor, bu vaaz eden kimse dini öyle bozuyor ki Hazreti Peygamber'in söylemediklerini dinmiş gibi öyle söylüyor ki, kafadan öyle sallıyor ki, Kur'an-ı Kerim'e kafasına göre mana veriyor, hadis-i şerifler kafasına göre mana veriyor. Yani dini öyle bozuyor ki ben istesem onun kadar bozmam. Onun için ben keyfime bakıyorum, burada istirahat ediyorum, burada dinleniyorum. Benim yapacağım işin 100 katını bu adam yapıyor diyor. İşte hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, insanların iyisi din adamlarının iyisidir, İnsanların kötüsü de din adamlarının kötüsüdür. Kıyamete yakın zamanda din adamlarından insanların çoğu eşek ölüsü gibi kaçacak. Çünkü onlar insanları dine muhabbet ettirmeyecekler, dinden soğutacaklar. İnsanları cehenneme götürmek üzere hep gayret üzere olacaklar. Onun için bu sahtekar din adamlarından, sahte şeyhlerden, sahte hocalardan çok sakınmamız lazım.